Korkut?
Vay kardeşim.
Hayırdır? Bir şey yok inşallah.
Yok ya, Zeynep'e ilaç yazdıracaktım, doktorun yanına geldim. Senin neyin var?
Bir arkadaş kaza geçirmiş de.
Tanıyor muyum?
Yok yok, sen tanımazsın.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın. Hadi ben geçeyim. Mahallede görüşürüz.
Dur oğlum ben de geleyim, bir şeye ihtiyacın vardır.
Yok yok, gerek yok. Ben bir ihtiyaç olursa sana haber veririm.
Gel.
Başkanım.
Gel Zehra.
Başkanım, sizinle paylaşmam gereken bir durum var.
Dinliyorum.
Selin vurulmadan önce Ömer'in istihbaratçı olduğunu öğrenmiş.
Peki Ömer mi verdi bu bilgiyi?
Evet başkanım. Yani Selin'in uyanması demek, Ömer'in deşifre olması demek.
Bir masumun canı yaptığımız bütün operasyonlardan daha önemli Zehra. Gerekirse Ömer deşifre olacak. Ama o masum kız yaşayacak.
Haklısınız başkanım. Ama biz böyle bir duruma hazırlıklı olmalıyız. Ömer tüm risklere rağmen hastanede.
Eğer hastanede olmazsa daha çok dikkat çeker.
Selin uyanır uyanmaz Ömer'in istihbaratçı olduğunu söyleyecektir.
Bütün güvenlik önlemlerini alacağız. Biliyorum riskli ama Ömer'in o hastanede olması şart Zehra. Şöyle yapalım. Yani Selin uyandıktan sonra neler yapabiliriz? Onun üzerine çalışmamız gerekiyor bence.
Ömer deşifre olursa ailesi de tehlikeye girer. İzin verirseniz ben bu konuda önlem almak istiyorum.
Doğru söylüyorsun. Yani Hartley kandırıldığını anlarsa intikam için her şeyi yapabilir. Aklında ne var?
Ömer'in annesi birkaç gün bizim evimizde kalsın. Evin çevresinde de güvenlikleri artırırız.
Tamam, öyle yapalım.
O zaman müsaadenizle başkanım.
Kolay gelsin Zehra.
Selin nasıl?
Ameliyatta.
Doktorlar ne diyor?
Yarası ağırmış. Durumu kritik.
Ömer, Selin
Nerede olmuş?
Parktaki terör saldırısında.
Peki kimler yapmış? Yani hangi örgüt?
Yine çok fazla soru sormaya başladın.
Bak sinirimi senden çıkarmayayım. Bunu yapanların kafasına sıkmak istiyorum.
Sen neredeydin?
Sana hesap mı vereceğim?
Selin seninle buluşmayacak mıydı?
Şşş, çek elini. Yine işini yapmayıp suçu başkalarına atıyorsun. Daha Selin kimle, nerede buluşacak haberin yok.
Kesin sesinizi. Burası ne yeri ne de zamanı. Selin uyanana kadar tartışma istemiyorum. Şu an tek derdim kızımın uyanması. Kiminle buluşacaktı? Neler oldu? Hepsini o uyandığında öğreneceğiz.